Merhabalar arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün bölme işi problemleri 9. soruyu çözeceğiz ve 9. sorumuza başlayalım. 9. Bir fırındaki 125 ekmeğin 50 tanesi satılır. Geriye kalan ekmekler 5 kasaya eşit paylaştırılırsa her kasaya kaç ekmek düşer? Bir fırında 125 ekmek varmış, 50 tanesi satılmış. O zaman 125'ten 50'yi çıkartıyoruz. 5'ten 0 çıktı 5. 2'den 5 çıkmaz. Komşuya gittim. Ben oldum 12. Komşu oldu 0. 12'den 5 çıktı. 11, 10, 9, 8, 7. 75 satıldı. Geriye kalan ekmekleri 5 kasa eşit paylaştırılırsa her kasaya kaç ekmek düşer? 75'i 5'e bölüyoruz. 7'nin içinde 5 bir defa var. 5 kere 1 5. 7'den 5 çıktı. 2. 2'nin içinde 5 yok. 25 aşağı 5 aşağı indi. Yeni sayımız 25 oldu. 25 içinde 5 5 defa var. 5 kere 5 25. Çıkartıyoruz. 0 0. Merhaba. Anne kapat.